İsmim Mehmet Akyüz. 2015 yılında girdim bu sektöre. Şanzıman ve diferansiyel eksiği vardı Balıkesir bölgesinde. Bu eksiği doldurmak için Fatih arkadaşımla beraber biz beraber yol aldık. Ağır vasıta gruplarının şanzıman ve diferansiyelini yapmaktayız. Balıkesir Çözüm Şanzıman koyduk adına da biraz milliyetçilik yaptık ve küçük ticari araçların da diferansiyellerini yapıyoruz. Yani böyle bir açık var. Bunları da yapıyoruz yani. Biz işimizi çok iyi yaptığımıza inanıyoruz. İşimizi yaparken bir açığımız vardı. Onu İLTAWEB'le sağladık. Şöyle söyleyeyim, yani bize insanlar ulaşamıyordu. Ulaşmayı nasıl yaparız diye Balıkesir reklamları var. İLTAWEB diye gördük. Aradık İLTAWEB'i. Geldiler, bizle ilgilendiler. Biz sizin işte daha ön plana çıkartacağız şirketinizi. İşte sizde yolda kalan müşteri bile ulaşacak gibi çözüm ürettiler. Biz de İLTAWEB'le çalışmaya karar verdik ve şu anda da çok iyi yerdeyiz. Şöyle söyleyeyim, yani Bursa'da adam kaldırdığında bize ulaşabiliyor. İzmir'de ulaşabiliyor. Çanakkale'de ulaşabiliyor. Bizim yol yardım aracımız var. Yani şanzımanı, diferansiyeli koyduğumuzda her bölgeye gidiyoruz yani. Kütahya Simav'a kadar, İstanbul'a kadar, İzmir'e kadar, Aydın'a kadar. Aydın'dan şanzıman geldi mesela. Ama İLTAWEB, internetten buldum numaranızı dedi bize. Onun için biz o açığı İLTAWEB'le doldurduk ve çok iyi olduğuna inanıyorum. Balıkesir ve diğer esnaflara da öneririm yani. Sen kendi şirketini ön plana çıkartıyorsun ve bu da internet sayesinde oluyor. İstediğin kadar ustalığın iyi olabilir. Balıkesir'de istediğin kadar iyi işlere imza atabilirsin. Ama internette seni ön plana çıkaracak bir tane internet web siteci, yani İLTAWEB olması lazım. Buna inanıyorum ben yani. İLTAWEB'le daha iyi yerlere geleceğiz ve gayet memnunum. İlgileniyorlar, arıyorlar mı, soruyorlar mı, var mı bir sıkıntı? Devamlı iletişim halindeler. Öneririm. Ben de teşekkür ediyorum bu sunumu yaptıkları için.